Videoya başlarken bugün metan gazı zehirlenmesiyle şehit haberlerini aldığımız 12 şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyorum. Bugün uluslararası borsalar ABD'nin tarife tehditleriyle negatif bir seyir izlerken Borsa İstanbul'da hafta sonu CHP'li belediye başkanlarına yönelik tutuklamalar sebebiyle bugünü satıcılı kapattı. Daha önce 19 Mart'ta net bir şekilde görülen BIST'in çöküşü, geçen hafta pazartesi CHP kurultay davasının Eylül ayına ertelenmesiyle pozitif bir görüntüyü bize sunmuştu. Şunu görüyoruz ki borsa iç siyasetteki gelişmelere ani ve coşkulu tepkiler veriyor. Tabii ki bu coşkulu tepkinin yönü negatif veya pozitif olabiliyor. Dış gelişmelere gelirsek, bir yanda BRICS toplantısı, bir yanda 9 Temmuz'a kadar tarife anlaşmalarının sağlanması gerekliliği, Trump'ın ülkelere göndermeye başlayacağı mektuplar ve yeni bir tarih olarak 1 Ağustos'a kadar anlaşmalar sağlanamazsa Nisan ayındaki tarifelere geri dönüleceği tehdidi. Tekrardan sallantılı bir uluslararası konjonktür oluştu ve başta Asya borsaları olmak üzere bu gelişmelere negatif tepki verdi. Fakat şahsi düşüncem bu pazarlık ve blöf oyununun sonucunda ABD az ya da çok istediğini alacak ve büyük anlamda bir ticaret savaşı yaşanmadan sular durulacak. Aksi bir durum olursa da Türkiye %10'luk tarife oranıyla en az etkilenen ülkeler arasında yer alıyor. Ülkemiz ve borsamız açısından kısa vadeli yıkıcı etkileri olabilir fakat toparlanma hızlı gelecektir. Dünyadaki gelişmelere bir de değer kaybeden dolar ve rezerv para birimleri perspektifiyle bakalım. BRICS üye ülkeler arasında ortak bir ödeme birimi üzerinde uzun yıllardır tartışırken Brezilya'da bu konu tekrardan gündeme geldi. Trump da daha önceden de yapmış olduğu tehditleri yineledi ve ek %10'luk gümrük vergileriyle tehdit etti. Doları zayıflatan bir diğer faktör Trump'ın güzel büyük yasa dediği toplamda 3.4 trilyon dolarlık Vergi indirimlerini içeren yasa tasarısı. Bu tasarı kongreden geçti. Aynı zamanda Elon Musk'la Trump'ın arasını açan da yine bu yasa tasarısıydı. Bütçe açığını arttırması beklenen bu yasayla dolar değer kaybediyor. Trump'ın Hazine Bakanı ise Scott Bessent bu durumu şöyle yorumladı. Bütçe açığının artabileceğini kabul ediyor fakat bunun ekonomik büyümeyi arttıracağını ve önemli olanın da kamu borcunun milli gelire olan oranı olduğunu söyleyerek bu oranın azalacağını iddia etti. Yasalaşan tasarının 10 yılda bütçe açığını 3,4 trilyon dolar arttırması bekleniyor. Rezerv para birimi demişken dolara karşı en büyük alternatif aslında euro. Buradan gelen seslere baktığımızda Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde, Euro'nun rezerv para birimi olmaktan şu anlık uzak olduğunu söylüyor. Dolar son dönemde %12 değer kaybetti. Euro tarafında Avrupa Merkez Bankası'ndaki faiz indirimlerine rağmen güçlü görünüm korunuyor. Bizi ilgilendiren bir diğer kısımsa dolarla maliyetlenen, euro ile gelir elde eden ihracatçımız için marjların yükseleceği gerçeği. Şirketleri değerlendirirken bu faktörü göz önüne almakta fayda var. Şirket haberlerine geçersek, Karsu Tekstil %300 oranında bedelsiz sermaye artışı kararı aldı. Bu karar hemen bir hareketlenmeye sebep olmayabilir ama ortalamalar arasında sıkışan bir Karsu Tekstil görüyoruz. SPK tarafından onaylanması durumunda yukarı doğru hızlı bir yükseliş gerçekleşebilir. Buradaki yükselişin gerçekleşebilmesi için öncelikle buradaki kırılımın gerçekleşmiş olması gerekiyor. %10'luk bir alan burada mevcut. Sonrasında şu şekilde bir hareket yukarı doğru bir geri çekilme, sonra toparlayıp şöyle bir hareket belki. Yani Fibonacci 0.618'e doğru bir hareket gerçekleşebilir. Burada önemli nokta SPK tarafından bu bedelsiz kararının onaylanması. Onaylanmadığı takdirde bu hareket büyük ihtimalle gerçekleşmez. Hatta aşağı doğru bir hareket de gerçekleşebilir. Son dönemlerde bedelsizi onaylanıp yukarı doğru şu hareketi yapan, şurası bedelsizin onaylandığı tarih ve %80'lik primi yapan Suwen hissesi var. Suwen bu hareketi yine aynı şekilde tekstil alanında bir şirket. Tekstil sektörünün zaten zor durumda olduğunu biliyoruz ama Karsu Tekstil de karlarını arttırmış olarak son birkaç yılda bedelsiz sermaye artışına gidebiliyor.
Ahgaz şirketine değinmek istiyorum. Burada şöyle bir durum var. 27.14-27.20 fiyat aralığından 90.000 adet pay geri alındı. Bu işlemle birlikte sahip olunan paylar %1.3'e ulaştı. Şimdi Ekürisi Enerya ile birlikte geri alımlar oluyordu. Fakat en son Enerya'nın geri alımı 24 Haziran'da. Ahgaz'da ise geri alımlar devam ediyor. Şimdi içinde hareket ettiği 3 tane bant var burada. Bu bantta bir nevi fincan katlanıyor, buraya geliyor. Ufak bir düzeltme üste atıyor. Şimdi şu hareketi yapmaması için hiçbir sebep yok. %16'lık bir hareket. Fakat şu bir ihtimal, şuraya temas edip dönmesi bir ihtimal. Burayı stop olarak seçmek bir ihtimal, bir seçenek. Ama veya şöyle bir şey var. Şurada bir pozitif mum. Pozitif mumu gördükten sonra pozisyon almak da bir seçenek. Çünkü burayı zaten stop olarak seçiyorsan buradaki pozitif mumu görmen lazım. Görmüyorsa aşağıya doğru 50 günlük hareketli ortalamadan tepki alacağını bekleyerek burada bu sefer bir pozitif mum bekleyip buradan pozisyona girmek ve öyleyse de yine %23, %24'lük bir prim beklemek mantıklı olabilir. Reysaş GYO hissesine geçiyorum. Burada Özelleştirme İdaresi Başkanlığı tarafından 7 Temmuz 2025 tarihinde bir taşınmaza ilişkin ihalede şirket en yüksek teklifi 2 milyar TL vererek bu taşınmazı almaya hak kazanmış. Şöyle baktığımızda Reysaş GYO'da bilançosuna bakalım. 857 milyon nakit, 1.9 milyon, yani aşağı yukarı 2.7 milyarlık zaten bir likit varlık var. 2 milyar TL'yi de muhtemelen vadeli alacak zaten. O şekilde baktığımızda bu şirketi zorlayacak bir alım değil ve şirketin gerek aktif karlılığı konusunda gerek varlığını arttırması konusunda istikrarlı ve başarılı bir şirket olduğunu zaten biliyoruz. Buradaki alım stratejisinde %10-13'lük bir düzeltmeyi gördükten sonra, yani şu bölgeyi destek olarak kabul edip şu bant aralığında hareket etmesine müsaade edecek şekilde pozisyon almak daha mantıklı olabilir. Sadece Reysaş'ın bu 2 milyarlık taşınmaz alımıyla varlıklarını büyütmeye devam ettiği, büyümeye devam ettiği ve depolama alanında faaliyet gösteren bir şirket olarak bu sektörde de önünün açık olduğunu düşünerek burada yukarı yönlü pozisyonlar almak mantıklı olabilir.
RT Alp şirketine geçmek istiyorum. Burada son çeyrek bilançosu iyi geldi. Uzun vadeli Malatya'daki fabrikanın devreye girmesiyle olumlu bir gelecek projeksiyonu öngörülebilir. Bunlar şirketi destekleyen faktörler. Fakat esas bahsetmek istediğim RTA'nın gelir tablosunda da incelerken görebileceğiniz öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlar ve burada RTA'nın A1 Kapital'in %30'luk payına sahip olması. Şimdi A1 Kapital'in de 31 Mart'taki son bilançodan itibaren %80-90 üzerinde bir prim yaptığını da görmek mümkün. Bunun da bilançoya yansımadığı gerçeği de var. Şimdi bunu da kattığımızda şu kırılım gerçekleştikten sonra %24 hatta %40 bir RTA hareketi beklemek mümkün. A1 Kapital'e de bakarsak burada A1 Kapital'i şöyle gözlemleyebiliriz. Şu 8.45'te yer alan direnç kırılmadığı sürece, aşağı yönlü hareketler olmadığı sürece veya böyle büyük %34'lük bir kayıp olmadığı sürece A1 Kapital'in şurada yapmış olduğu prim RTA'yı %112'lik prim RTA'yı yukarı yönde destekleyecektir. Yani RTA'yı yakından takip etmekte fayda var. Stratejik olarak şu kırılım gerçekleştikten sonra yukarı doğru hareketler, özellikle belki şöyle düşünülebilir. Şurayı bir fincan olarak düşünün. Şöyle bir hareket ama bence %40'lık bir hareket yapması gayet olası. Çünkü RTA zaten geçmişinde de burada görüyorsunuz, burada görüyorsunuz. Bu hareketi yapmış ama en son yaptığı tabii Ocak 2025. Şimdi 6 aylık bir süre geçti. Ama tekrardan yapabileceğini düşünüyorum. Bir diğer hisse Flap. Flap hissesi kongre toplantı hizmetleri veriyor. Esas işi bu. Trendin kırılmasından sonra yaşanan bir yükseliş, ardından geri çekilme var. Ortalamalarına gelmiş olması bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bir diğer konu, esas belirtmemiz gereken konu, Türkiye Cumhurbaşkanı, bu İletişim Bakanlığı'nın, İletişim Başkanlığı'nın bir haberi, 2026 NATO zirvesi Ankara'da düzenlenecek. Burada COM ve Flap bir ivme yakalamak için sebebi oldu. Zaten COM geçen hafta hareketlendi. Şimdi bu gelişmeler de Flap'ı yukarı yönlü destekleyebilir. Burada stop 50 günlük, %3-4'lük bir geri çekilme, hedef %30'luk bir hedef. Burada Flap'ın değerlendirilmesi bence makuldür. COM'e de kısaca bakarsak, COM'de bir sıkışma görüyoruz. Geçen hafta dediğim olay şuydu. %47'lik. Ya bu tabii tam geçen hafta değil, son birkaç haftalık bir olay. Yani başlangıcı 20 Haziran.
Bu toplantı tarihi burada net belirtilmemiş ama bu toplantıdan bir tık önce başlamış hareketlenme. Ama burada da toplantıyla birlikte artış var. Sonra geçen hafta geri çekilme var. Ama şu hareket %47'lik hareket önemli. NATO toplantısı da iki hisseyi de destekleyebilir. Tabii beklenti gerçekleşeceği kesin değil. Bu iki şirketin dışında bir şirket de sonuç olarak bu şeyleri üstlenebilir. Burada önermiş olduğum hisseler, yorumlar tamamen bilgi amaçlıdır, eğitim amaçlıdır ve borsa alım satım konusunda strateji geliştirmeye yönelik önerilerdir. Tamamen sizin risk algınıza ve kendi tercih, araştırma ve kararlarınıza bağlı olarak yatırım kararlarınızı şekillendirmenizi tavsiye ederim. Umarım beni dinleyen herkese faydalı olmuştur. Herkese bol kazançlar diliyorum.